Hepinize merhaba. Bugün kanalımızın 3. videosunda yeni bir seriye başlıyoruz. Bu yeni seride DLive yayın platformundaki yayıncıların kanallarını ziyaret edeceğiz ve onların ne kadar sabırlı ve ne kadar hoşgörülü olduklarını kontrol edeceğiz. DLive'de ben de yayın açıyorum. Birçok yayıncı tanıdığım var ve onları da ziyaret etmeyi düşünüyorum. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Birçok yayıncıya uğrayacağız ve bu birçok yayıncıda bazı insanların morallerini bir gram olsun aşağı çekmeye çalışacağım. Bunu yaparken onlara hakaret etmeden, onların canını fazla sıkmadan sadece test etmeye çalışacağım. Bu videoda izlediğimiz hiçbir yorumun gerçeklikle alakası olmadığını da belirtmek istiyorum. DLive samimi bir ortam ve buradaki yayıncıların kötü niyetli olduğunu hiçbir şekilde düşünmüyorum. İsterseniz başlayalım. Babam beni öldürür. Evet, öncelikle ana sayfadan birkaç kişiye bakıyorum. Az olan yayıncılardan başlayalım. Evet, şu an DLive'ın ana sayfasındayım ve chatting bölümünü alacağım. Chatting bölümünde müzik dinlemeyen kullanıcıları baz almam gerekiyor. Çünkü telif yemek istemiyorum. Önceden oluşturduğum bir hesap var. Adı Tehlikeli Hakan. Ne kadar tehlikeli olduğumuzu siz düşünün artık. Şimdi ilk tahlilimizi seçelim. Gel çayımız var. Geldik bakalım. Chat'i daha büyük yapsaydın. Böyle görünmüyor.
Chat'i daha büyük. Chat okunmuyor mu? Chat okunmuyorsa ayarlarız.
Kafam kadar yapmışsın chat'i reis. Millete çay ısmarlayacağım diye kandırıyorsun.
Nasıl yani millete çay ısmarlayacağım diye kandırıyorsun.
Geliyoruz. Bir şey yok.
Geliyoruz, bir şey yok. Çayla muhabbet iyi gider ya. Onun gel çayım.
Bence sen kapat yayını, insanların duygularıyla oynama.
Bak bak bak.
Kışkırtma yapmasam dalmıştım. Ama haklılar. Çok üstlerine gittik. Haklılar. Ne derlerse haklılar. Hak ettik mi? Hak ettik.
Benim ağzımdan ne çıktı şurada? Burada küfür ediyorsun diyor.
El hareketi yapmadım mı? Çok sabırlı ya. En sonunda banlandık. Bir de bir. Muhabbetin üstüne Barış Özcan yayın açtı şansıma.
Seçtiler Mars'a gitmek.
Adamlar zaten anlatıyor.
Ne oldu yani Mars'a doğru böyle bir hareket başladı.
Sen niye açıklıyorsun ki? YouTube'a adam mı çekiyorsun buradan?
Her 2 yılda bir, 26 ayda bir.
Chat'i çok hızlı akıyor ve ister istemez sadece chat'tekiler güldü bize. Bu şu an gördüğünüz yayıncı abi benim arada sırada ghostlayarak izlediğim birisi. Çok eğlenceli ve enerjik birisi. Ama ne kadar mütevazi ya da ne kadar sinirsiz biri olduğunu şimdi test edeceğiz. Denizci gibi giyinmişsin. Ne bu hal amca?
9000 kişi olduk. Denizci gibi giymişsin ne bu ha amca abo.
<laughs>
Geminin direkleri dik olur. Açarsan oranı buranı öpen de çok.
Abi benden manyak çıktı şu an.
Eski radyo musun sen, efekte kullanıyorsun, yakış.
Yakışıyor mu sana? Wow. Power FM'de DJ'lik yapmış adamım yani. Çıplaklar kampında herhalde smoking giyecek halim yok.
Hayda, benden vallahi enerjik ya. Helal olsun. Sen emekli olmadın mı buralarda?
Yani benim benzemedim. Atalarımız canı sıkılınca yavrucuğum emekli emekli emekliye buralara geldim. Daha dur bakalım, daha çok öpeceğim yer var.
Ne diyorsun ya? Kızdıramıyoruz. Amcayı kızdıramadık. Yani 3'te 2 abi, yapacak bir şey yok.
Mi yazdın, İngilizce mi yazdın gibi.
Bir bayan arkadaşımız var.
Soruları İngilizce yaz.
Sempatik birine benziyor. Yayıncılık enerjisi güzele benziyor. Bir de ona uğrayalım. Amacımız kötü değil ama en azından elimizden geldiğince kışkırtmaya çalışalım. Bakalım banlanacak mıyız? Yayına başladı, 41 gün olmuş. 41 kere maşallah diyor. 41 gün olduysa bize ne?
Şimdi 852 480.
Niye reklam yapıyorsun ki? Direkt 5 dakika yedik.
Bit hızından mı bahsediyorsun?
Direkt 5 dakika yedik arkadaşlar. Ben bunu da kabul ediyorum. 4'te 3 güzel. Aslında bu videoları çekerken bizim de yayıncılık yaparken başımıza gelen cümleleri de yazıyorum ki insanlar empati yapabilsinler ve bu videoyu izleyen birçok kitle yazarken iki kere düşünsün. Yayıncının ne kadar morali bozulduğunu, ne kadar motivasyonu bozulduğunu. Böylece daha iyi yerlere varabiliriz bu konuyla alakalı. Bize ne senin bilgisayar almandan? Al kendine bir PC.
Bize ne senin bilgisayar almandan, çalış kazan kendin al bir PC. Sana ne kardeşim? O zaman bağış maaş yapma.
Reis kızgın ya. Adresini ver, alayım ifadeni. Herkese gider yapıyor chatte reis.
Adresini ver, alayım ifadeni. Hemen bak, hemen yazıyorum.
Direkt adresini yazdı arkadaşlar. Gerçekten yürekli bir kardeşimiz. Büyük ihtimal Adana diyecektim. Adanalı <laughs> olduğu da her yerden belli. Buradan Adanalıları seviyoruz.
Ve Tehlikeli Hakan takip etmiş. Hakan Yavaş ciğerimi söktün. Çok teşekkür ederim.
Enerjik.
Eyvallah. Doğukan Manço musun? Bu gitar eline yakışıyor mu? Niye kankam? Her eline gitar alan Doğukan Manço olmak zorunda mı?
Her eline almayan olmak zorunda mı?
Bu ara takipler için çok teşekkür ederim.
Reis güzel ama ya. Kulaklık kafandan büyük. Kıracağım şimdi bir yerini. Özellikle gitarını.
Her eline almayan olmak zorunda mı? Kankam paradoks mu yaratmaya çalışıyorsun?
Ne diyorsun ya?
Kankam kulaklık kafandan büyük. Kıracağım şimdi beyni. Özellikle gitarını kırmayı denesene be. Klavye delikanlısı seni.
Yerim ulan seni. Adamsın. Emiyor, gördün mü bak. Direkt emiyor. Ban ban yok. Direkt emiyor. İdare etmeyi biliyorlar. Çok iyi ya. Adres ver.
Kanka dalga mı geçiyorsun ya?
Geliyorum. Kendini arkadan izlemek marifetse ben de açayım 21 TL'ye yayın.
Bekliyorum. Nerede olduğunu söyle. Hadi bakalım. Kendini arkadan izlemek marifetse ben de açayım 21 TL yayın. Aç sana açma diyen mi var?
Sen düşük bütçeli bir yayıncısın herhalde. Yenisin belli. Yüreğim el vermiyor ama gerçekten hani bu içeriği yapmak için de bu gerekiyor. Ne yapayım abi? Kaos seviyorum.
Evet, düşük bütçeli yayın yani ne olmasını bekliyorsun? Ama çoğu kişiye göre kameram iyi yani.
O zaman git SSK'lı bir iş bul, bütçeli ol.
Yani 1080 piksel 60 FPS değerinde bir yayın bulamazsınız o kadar.
Adamsın. Harbiden bu arada kaliteli.
Ya kavga yok ya, tehlikeli Hakan diye boş boş konuşuyor işte.
Tehlikeli kavga olsa ne olacak? Söylesene.
O zaman git saklıklı bir iş bul, bütçeli ol. Zaten çalışıyorum.
Süpersin be. Aferin lan. Helal olsun. Arkadan bir şey demiyorum da önden sinirliyim şu an. Gider yapıyorum. Klavye delikanlısıyım çünkü.
Abi bunlar senin motivasyonunu düşürmekten başka hiçbir şey yapmıyorlar bunu.
Asıl bizim motivasyon.
Kavga olsa ne olacak söylesene, bak işte klavye delikanlısı. Ben sana adresi verdim, gel.
Adresi verdim, arada sesi kapadım. İşte yedik. 5'te 3 abi. Süper. Kardeşim seviliyorsun. Evet, kanalımızın 3. videosunda 5 kişiden 3'ünden ban yedik. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız yorum yapıp like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Adios.